Bakın burada üstadım da onları ya, efendim eskimez yazıyla yazıyorlar. O yazanlara öyle iltifat ediyor üstad. Zülfikar'ı yazanlara. Evet. İnşallah Zülfikar gibi daha çok emsaline muvaffak olursunuz. Bu acayip şerait içinde bu fevkalade muvaffakiyet Zülfikar yazınca hem Zülfikar'ın hem sadakatınızın bir kerametidir. Çok mübarek olan senin rüyan ki emri ilahi ile Kur'an'ı Kur'an'ı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı mı vermek. Rüya görmüş, o Kur'an'ı Peygamber'e veriyor o zat. Ee, ve vermek diyor, Kur'an'ı Peygamber'e vermek Hazreti Cebrail'in vazifesinin bir cilvesidir. Hazreti Cebrail'in vazifesinin bir cilvesidir. İşarettir ki bu hizmetiniz bu hizmetiniz hem rıza ilahiye hem rıza-i peygamberiye muvafıktır. Hem bu hizmetiniz. Mucizat-ı Kur'aniye'yi Mucizat-ı Ahmedi vasıtasıyla Ümmet-i Muhammediye'ye bak. Mucizat-ı Kur'aniye'yi Mucizat-ı Ahmediye vasıtasıyla Ümmet-i Muhammediye'ye tebliğ etmek manasına. Yani doğrudan doğruya Kur'an mucizelerini Ümmet-i Muhammed'e tebliğ manasında senin rüyan tabir edilir diyor. Nasıl ki bir küçücük cam parçasında güneşin bir timsali ziyasıyla o elindeki cam, camı tutan da münasebettar olur, bir nevi mübarek muhabere olur eder. Öyle de hususi bir tecelliyle rüyalarda Selef-i Salihinde bu çeşit rüyalar görülmüş, makbuliyet ve rıza alametidir. Hazreti Peygamber'in yanında gördüğün adam ise kendisini görmüş. Üstad kendisini şey diyor. Adam ise Nur ve Risale-i Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisidir. Kendi şahs-ı manevi olur.
Kendi rüyasını mı tabir ediyor usta?
Yok başkası. Başkası görmüş.
Başkasının rüyası.
Peygamberimizin de yanında bir zat var. İşte o diyor.
Hı hı.
O nurun mümessili diyor işte.
Kendisi.
Seni orada görmüşüm demek istiyor demek.
Kendisi ifade ediyor. Evet.
Herhalde öyle anlatmış.
Evet. Sava Medrese-i Nuriye kahramanlarından Mehmet Çavuş benim için yazdığı Zülfikar'ı Emniyet Müdürü'nün elinde görmüş. Zülfikar şimdi tabii o eserleri alıyorlar. Ee, bir bakıyor ki o Savalı Mehmet Çavuş Zülfikar Emniyet Müdürü'nün elinde. Demiş bu benimdir, veriniz. O da demiş ki hoşuma gitti. Bir iki, bir iki hafta ben okuyacağım. O da demiş kalsın. Eğer münasip görseniz benim tarafımdan o emniyet müdürüne ve alan komisere deyiniz ki Said size selam edip benim hattım güzel olmadığı için o zat benim için yazmış.
Sabit olmuş ki Risale'nin eczaları, şakirtleri Emniyet Müdürü'nün ve zabıtanın vazifeleri olan asayiş ve idare ve inzibat ve ahlaksızlığa karşı komiserlerden, komiserlerden ziyade serkeşleri itaate getirmek, asayişi temin etmekte manevi ve tam tesirli manevi inzibat memurlarıdırlar. Risale'nin talebeleri manevi inzibat memurlarıdırlar. Onun için zabıta evhamla değil, kemal-i takdirle emniyet müdürünün bakması gibi bakmalıdır. Çünkü o Zülfikar hakkında demiş, çok güzel, sevdim, okuyacağım, hoşuma gitti. Her neyse, siz daha ne münasip görürsünüz, öyle yaparsınız. Hem emniyet müdürüne deyiniz ki, kardeşimiz Said diyor, eğer o Zülfikar tam hoşuna gitmişse, o benimdir, ona hediye ediyorum. Hem onun gibi mühim olan Asa-yı Musa'yı da ona hediye edeceğim. Şeyle, Asa-yı Musa'yla Zülfikar ikisi kardeş gibi, o da çok mühim yani. Asa-yı Musa biliyorsunuz Firavun'un bütün sihirlerini iptal etti. Şimdi Firavun'un mümessilleri olan bu asırdaki efendim bunların da sihirlerini iptal edip Kur'an hakikatlerini ortaya çıkarıyor.
Bir de Zülfikar Hazreti Ali'nin kılıcının da şeyi değil mi?
Evet.
Birisi Hazreti Ali'nin kılıcı, birisi Hazreti Musa'nın asası.
İşte bu hem dahildeki insanlardaki insanları daima şey, yani şeytanın küfrüne karşı muazzam bir kılınç oluyor. Hem de dışarıdaki tabiata efendim şey diyorlar ya, sör maddeye falan, hem de ona karşı bir muazzam silah oluyor. Şimdi Şimal-i Garbi'de üç devletin Kur'an'ı kabul etmesi, Zülfikar'ın intişarına tevafukat, tevafuk. O Finlandiya, Estonya, Letonya var ya, onlar Kur'an'ı şey etmişler. Yani bir ahlak kitabı olarak kabul etmişler. Ve geçen sene Zülfikar çıkarsa dahilen ve haricen büyük fütuhata vesile olacak hükmünü tasdik etmesi büyük bir fal hayırdır diye biz de o iki kardeşimizin kanaatine iştirak ediyoruz. Yani çok güzel mektuplar var şey hakkında. Madem bu iki kitap, iki kitap dediği Zülfikar'la Asa-yı Musa, Kur'an'ın iki keskin kılıncı, iki parlak hüccetleridir ve en muannitleri de teslime mecbur ediyorlar. Ve madem bu iki eser dehşetli ve ta bir dehşetli ve tahripçi anarşistliği yetiştiren, şimalden gelen dinsizlik cereyanına karşı tam mukabele edebilir bir kuvvette olduklarını, olduklarına binler ehli tahkik ve ehli fen şehadet ediyorlar. Zülfikar ve Asa-yı Musa.
Diyanet, hususan Diyanet Riyasetinin müntesipleri umumen Zülfikar ve Asay Musa'yı mecmualarını takdir ve tahsin karşılamaları tenkit değil, belki himaye ve müdafaa edeceklerine söz vermeleri çok ehemmiyetli bir hadisedir. Zülfikar ve Asay Musa'ya parlak bir ilannamedir. Evet, enaniyetli, gayet enaniyetli ve şöhretli olan <coughs> Prens Bismarck, Kur'an-ı Hakîm'in önünde kendi imzası ile ve bütün kuvvetiyle tasdikkârane secde etmesini yazan ve inat ve enaniyetini ve dinsizliğini bırakıp Kur'an'a teslim olduğunu aleme ilan ettiğini ceridelerde neşredildiği gibi bir neşredildiği bir hengamda ve bütün edyan-ı semaviyeyi inkar eden ve Şark-ı Şimali'deki şimdiki dehşetli hükümetin e, teşvikiyle kesretle içindeki Müslümanları hacca gönderip alemi İslam nazarında dinsizliğini ve inat ve adavetini bırakmak tarzında güya Kur'an'ı inkar edemiyor ve azametine karşı bir nevi teslimiyet ve dehalet tarzında. Hani Rusya hacıları gönderiyor ya, biz de, biz de
Geçen, geçen bir gazetede de diyordu ki Ruslar da dinsiz kalmayacak, Müslüman oluyorlar diyordu.
evet, zaten şey orada üstad onu söylüyor. Yani evet.
Aynen haber böyleydi. Ruslar da dinsiz kalmıyor, Müslüman.
Zülfikar'ı mevcudat Kur'an'ı versen Medine-i Münevvere'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri üzerinde konulduğunu gördükleri Asay Musa mecmuası gibi. Peygamberin kabri üzerinde görmüşler hacılar. Asa, şey, Zülfikar'la Asay Musa'yı. Evet, bu acip asırda ehli iman Risale-i Nur'a ve ehli fen ve mektep muallimleri Asay Musa'yı şiddetle muhtaç oldukları gibi hafızlar, hocalar dahi Zülfikar'a şiddetle muhtaçtırlar. Böyle Zülfikar hakkında böyle çok şey. Bunları yazanları tebrik ediyoruz arkadaşlar. Zülfikar yazıyorlar, dağıtıyorlar. Şimdi inşallah biz de üç bin kadar bastık. Şimdi bunun şimdi fiyatı on beş yirmi lira olacakken biz şimdi bunu on liraya veriyoruz. Gayet çok ucuz değil mi? Bir maksat dağılsın diye.